Maziye dair sorular var kafamda.
Sen niye maziye taktın şimdi? Bağa güvenip Şerif'i boşama. Almam seni.
Sen Eleni konusunda hesap mı soracaksın? Hesap mı vereceksin? He Sevcan?
Saçının teline zarar gelirse seni de fırtınayı da yıkarım.
Tik tak, tik tak.
Taşacak Bu Deniz yine yüreklere dokunan bir bölümde karşımıza çıktı. Özellikle final sahnesi izleyen herkesin içine bir kor bıraktı. Eleni uçağa binip şehirden uzaklaştığında birçok kişi bunun bir veda olduğunu sandı ama aslında Eleni kendi gerçeğine doğru ilk adımını atıyordu. Esme'ye sıkıca sarıldı o uzun an. İşte her şey orada başladı. Eleni o sarılışı içinde gizlice bir saç teli aldı çünkü kalbinin derinliklerinde hissettiği bağını artık kanıtını istiyor. Adil'in yaptırdığı teste güvenmeyip kendi yoluna çıkmasının nedeni de bu. Üstelik testi şehir dışına verecek. Yani sonuç %100 gerçek olacak. Ve tüm bu hazırlıklar çok açık bir şey işaret ediyor. Gelecek bölüm Eleni nihayet Adil ve Esme'nin kızı olduğunu öğrenerek kendi kaderinin kapısını aralayacak.